Hocam burada hoş geldin. Bugünkü dersimizde katlı oranlar yasası ile alakalı karşımıza çıkması çok muhtemel beş soruyu çözeceğiz. Dilersen dersimize hızlı bir şekilde başlayalım. İlk sorumuz ne diyor? X iki Y üç bileşik ile aşağıdaki bileşiklerden hangisinde Y'lerin katlı oranı üç bölü dörttür? Kimler arasında katlı oran arıyor? Y'ler arasında. O halde neleri eşitlemem lazım? X'leri birbirine eşitlemem lazım, öyle değil mi? Katlı oranlar yasası soruları çözerken bunu yapıyordum. Bakalım X iki Y üç bizim ilk bileşiğimizdi. İkinci bileşiğimiz nedir? X iki Y beş. Burada ne görüyoruz? X'lerin oranlarının birbirine eşit olduğunu görüyoruz. O halde herhangi bir eşitleme A şıkkı için gerekli değil. Y'lere bakalım. Y'lerin oranı. Burada üç Y var, burada beş Y var. O halde oran nedir? üç bölü beş ya da beş bölü üçtür. Ben hangi oranı arıyordum? üç bölü dörtlük bir oran arıyordum. O halde ilk şıkkımın doğru olduğunu söyleyemem. İkincisine bakalım. X iki Y üçe karşılık X Y var. Ne yapmam lazım? Y'leri oranlayacaksam X'leri eşitlemem lazım. Nasıl eşitlerim? Burada iki x var. O halde burayı da iki ile genişletmem lazım. O halde burayı iki ile genişletirsem ne olur? Bu bileşiğimin yeni hali x iki y iki olur. Karşısında x iki y üç vardı. Şimdi x'lerim eşit. Y'leri birbirine oranlayalım. iki bölü üçlük bir oranım vardır. Biz üç bölü dörtlük oran arıyorduk. B şıkkının da doğru olduğunu söyleyemiyoruz. Gelelim C şıkkına. C şıkkımızda ne der? X iki Y der. Peki bakalım bunlar arasında üç bölü dörtlük oranı yakalayabilecek miyiz? Hemen yanına X iki Y üçü yerleştirelim. Bakıyoruz X'ler eşit zaten. İkisi de iki. O halde Y'leri oranlayalım. Burada gizli bir bir var, öyle değil mi? Bunu yazmıyordum zaten. O halde oranım Y'ler arasında kaç olur? bir bölü üç olur. Yine aradığım orana ulaşamadım. Şimdi D şıkkımıza bakalım. X Y ikimiz var. X iki Y üçü buraya yazdık. X'leri eşitlemem gerekiyordu. O halde burayı iki ile genişletirim. Yeni halini şuraya yazalım. X iki Y dört olur. Bu zaten X iki Y üçtü. Bu böyle kaldı. Şimdi Y'ler arasında oranı yazalım. dört bölü üç ya da ne olarak yazabilirim? Bunu ters de çevirebilirim. Tersinin de doğru olduğunu kabul ediyorum. üç bölü dörtlük oran D şıkkından yakalanabilir. Cevabımız D şıkkıdır. Bu soruyu da bu şekilde cevaplamış olduk. Bu arada kanalımıza abone olmadıysan, sürpriz hediyeleri kaçırmak istemiyorsan muhakkak kanalımıza abone ol. Bunu unutma. Peki ikinci sorumuza geçelim hızlı bir şekilde. C üç H altı ve C iki H iki bileşiklerindeki karbonlar arasındaki katlı oran kaçtır diyor. Karbonlar arasında bir katlı oran arıyorsam o halde kimleri eşitlemem lazım? Hidrojenleri eşitlemem lazım. Kaçta eşitleyeceğim? Birinci bileşikte altı hidrojen diyor. İkincisinde iki, bir, iki hidrojen diyor. O halde ne yapacağım? İkinci bileşiği üç ile genişleteceğim ki hidrojenler eşit olsun. Şimdi bunu yazalım şöyle. C üç H altı, bunu zaten dokunmadık. İkincisini genişlettik. Yeni halini yazalım.
C altı H altı olarak yazdık. Şimdi karbonlar arasında katlı orana bakalım. üç var, altı var. O halde üç bölü altı yani bir bölü iki ya da altı bölü üç, iki bölü bir yani ikilik bir katlı oran vardır. Kimler arasında? Karbonlar arasında diyebiliriz. Bu sorumuzun da çözümü bu kadardı. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. Birazcık zorlaşacak artık gittikçe sorularımız. Bu soruları muhakkak çözmemiz gerekiyor. Karşımıza her yerde çıkabilir. Muhakkak videomuzu sonuna kadar izleyelim ve eğer anlamadığımız bir yer olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de hızlı bir şekilde size cevap veriyor olacağım. Evet, bir sonraki sorumuz grafik sorusu. Grafik soruları kimyacıların çok sevdiği, hatta sınav merkezlerinin de çok sevdiği soru tarzlarından biri. Çünkü burada hem yorumlama var, hem görseli okuma var, hem sahip olunan bilgileri yerine koymak var. O yüzden aslında çok kapsamlı sorular oluyor bunlar. Ve sınav merkezleri ve kimya öğretmenleri bunları çok seviyor. Sormaya da bayılıyorlar. Şimdi bakalım karşımızda x ekseninde y'nin kütlesini vermiş. M ne demekti? Fizik dersinde de öğrendin, kimyadan da biliyorsun, kütle demekti. O halde x ekseninde y'nin kütlesi var. Y ekseninde de x'in kütlesini vermiş. Sorumuzu okuyalım. Yandaki grafikte X ve Y atomları arasında oluşan iki farklı bileşiğe ait kütle değerleri verilmiştir. Birinci bileşiğin formülü X Y dört. Şöyle bir yazalım. Birinci bileşik X Y dört dedik. Olduğuna göre ikinci bileşiğin formülü nedir diyoruz. Şunları ben bir liste yöntemiyle yazayım. Şurası ikinci bileşik. Şimdi grafikten değerlerimi okuyacağım. Birinci bileşik için okumaya başlayalım. Birinci bileşiğin çizgisi nedir doğrusu? Şuradadır. Güzel. Bunlar nerede kesişiyor? Şurada kesişiyorlar. O halde bakıyorum. Y'nin kütlesi birinci bileşikte kaçmış? sekiz. Güzel. Bunu yazdık. Artık gram mıdır, kilogram mıdır, miligram mıdır? Bunlar verilmediği için sadece sekiz yazabiliyorum. X'in kütlesine bakalım. M X'de nedir? ikidir. Güzel. Peki bunun formülü neydi? X Y dörttü, öyle değil mi? Güzel. dört Y için kütle kaç olmuş arkadaşlar? sekiz olmuş. dört Y için sekizlik bir kütlem varsa o halde bir Y için ne olması gerekiyor? İki tarafı da dörde bölerim. iki olması gerekiyor. Şimdi X'e bakalım. bir X için kütle ikiymiş. O halde X için ne olacaktır? Yine iki olacaktır. Bunlar arasındaki bu ilişkiyi bulmuş oldum. Şimdi bu bilgileri götüreceğim. İkinci bileşikte yerine koyacağım. İkinci bileşiğin de bilgilerini yazalım. Y'nin kütlesi ikinci bileşikte kaçmış? Çizgimiz şu. O halde şu noktayı baz alacağım. altı diyor. M X'e bakalım. M X için ne vermiş? dört vermiş. Güzel. Benim Y kütlem altı olabilmesi için Y'den kaç tane ihtiyacım var? bir Y iki idi. O halde üç tane Y'ye ihtiyacım var. O halde Y'yi üç yazayım mı? Yazdım. Süper. Şimdi X'e bakalım. bir X iki idi.
İkinci bileşikte dörde çıkmış. dört olabilmesi için X'ten kaç tane ihtiyacım var? iki tane ihtiyacım var. O halde ne yapacağım? X'i iki tane yapacağım ve cevabı bulmuş olacağım mı? Kesinlikle bulmuş olacağım. Cevabım x iki y üç olacaktır. Bir sonraki sorumuzla dersimize devam edelim. Bakalım bir sonraki sorumuz bize ne diyor? Eşit kütlelerde, bakın eşit kütle lafını bundan bir önceki dersimizde de anlatmıştık. Sabit oranlar kanununda bahsetmiştik. Artık eşit kütlenin ne olduğunu biliyoruz diye tahmin ediyorum. Eşit kütlelerde X ve Y kullanılarak en fazla yirmi gram X iki Y beş bileşiği oluştuğunda altı gram X artmaktadır. Artanın da ne olduğunu bir önceki dersimizde anlatmıştık. Eğer bir önceki dersimizi kaçırdıysan onu da muhakkak izlemeni tavsiye ediyorum. Buna göre X'ten kaç gram kullanılmıştır diyor. Şimdi biz bir X iki Y beş bileşiği oluşturuyoruz. Doğru mu? E o halde bunu bir oluşturalım bakalım nasıl oluşuyor X iki Y beş bileşiği. X iki Y beş benim tek tepkimemin sonunda oluştu. Peki kimlerden oluşacak bu? X'lerden ve Y'lerden oluşacak, öyle değil mi? Şu katsayıları da ben hızlı bir şekilde yazayım. Bundan sonraki derslerimizde bunların da nasıl yazıldığını anlatacağım. Ancak şu an bunun detayına girmemize gerek yok. O yüzden burayı hızlı bir şekilde geçiyorum. Ancak sorumuzu güzel böyle kapsamlı bir şekilde çözeceğiz. En fazla yirmi gram oluşuyormuş. Yani yirmi gram şundan oluşturacağım. Diyor ki tepkimeye eşit kütlede X ve Y sok diyor. Şimdi ben düşünüyorum. Eşit kütlede sokacağım. Çok güzel. yirmi gramı oluşturacağım. Ancak soru bana ne demiş? altı gram X artıyor demiş. Yani X'i her halükarda altı gram arttırmam lazım. Şimdi düşünelim. İkisinden de onar gram aldığımı düşünüyorum. X'ten on gram aldım. Hatta yazalım. Şöyle on gram X aldığımı düşünüyorum. Y'den de on gram aldım. Tepkime sonunda altı gram X artacaksa X'ten ne kadar kullan- kullanmam gerekmiş olur? dört gram tepkimeye sokmam gerekmiş olur, öyle değil mi? Çünkü altısı artacak. Ben X'ten dört gram aldım. Y'den de on gram aldım. E sonunda yirmi grama ulaşabilir miyim? Hayır, on dört gram oluşur. O halde bunlardan onar gram alamam. on ikişer gram aldığımızı düşünelim. on iki gram bundan aldım. on iki gram bundan aldım. Bakın deneme yanılma yolu yapıyorum aslında biraz. Ve sonunda yirmi grama ulaşacağım. Bundan ne kadar artıyordu? altı gram artıyordu. O halde tepkime ne kadar girecek? altı gram girecek. Bundan zaten on iki gram girdi. altı buradan, on iki buradan on sekiz oldu. Yine olmadı. on üç gramı deneyelim. on üç gram dedik. Bundan da on üç gram tepkimeye soktuk. Güzel. Bundan altı gram artacaktı. O halde ne kadar tepkimeye sokarım? on üç eksi altıdan yedi gram tepkimeye sokarım. Bundan da on üç gram soktum ve sonunda yirmi grama ulaştım mı? Evet, ulaştım. Demek ki denediğim son sayılar yani on üç gramlar doğruymuş. Peki on üç gram X tepkimeye girdiğinde ne kadar artıyordu? altı gramı artıyordu. Demek ki gerçekte ne kadar X kullanmışım ben?
on üç eksi altıdan yedi gram X kullandım. Bu sorumuzun da çözümü bu kadardı. Peki arkadaşlar gelelim dersimizdeki son soruya. Güzel bir sorudur bu da. Bunu da çözelim. Artık siz bu soruyu da çözdükten sonra katlı oranlar kanunuyla alakalı karşınıza çıkması çok çok muhtemel olan beş soru tipini öğrenmiş olacaksınız. Bu da sizin açınızdan çok pozitif, oldukça pozitif bir gelişme olarak düşünülebilir. Bakalım son sorumuza. X iki Y bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı M X bölü M Y on altı bölü yediymiş. Buna göre X üç Y iki bileşiğindeki kütlece birleşme oranı kaçtır diyor. Şimdi buraya bakalım. Kaç X'e karşılık Y birleşmiş? iki X'e karşılık bir Y birleşmiş. Şu halde iki X bölü Y yazarsam bunların da birleşme oranı on altı bölü yedi olur, öyle değil mi? Güzel. iki X'e karşılık on altı olduysa bir X'e karşılık kaç olması lazım? sekiz olması lazım, öyle değil mi? Y zaten bir taneydi. O halde bunu da yazalım. sekiz bölü yedilik bir oran yakaladım mı? Yakaladım. Harika. iki tane x'im vardı. Ben bir tane x'e indirirsem sekizlik bir değere sahip olmuş olurum. Şimdi gelelim bileşiğimizde bu oranı yazmaya. üç tane x'im var diyor. O halde ne yapacağım? Şunu bir yazalım hatta. üç x'e karşılık iki y'm var. üç çarpı x için kaç yazacağım? sekiz yazacağım. Bölü dedim. iki çarpı y için kaç yazıyorum? Bu zaten önceden de biliniyordu. yedi yazdım. Süper. Şimdi bu çarpım işlemini yapalım. yirmi dört bölü on dört yapar. Burada da bir sadeleştirme işlemini gerçekleştirirsek sorunun cevabını on iki bölü yedi olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, Hocam Burada kanalındaki bu dersimizi izlediğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada eğer kanalımıza abone olmadıysanız hızlı bir şekilde sağ alttan abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz.